Şimdi başka bir dönem başlatıyor Cumhuriyet Halk Partisi. Ön seçim diyor bir, erken aday belirleyeceğim iki. Niye?
Bu amaçla yapıyoruz ön seçim aynı zamanda. Önceden bunu da tasarladık zaten. Üyelerimizin, seçmenlerimizin ve gerçek muhaliflerin desteğini almak için.
Esenyurt, Beşiktaş ve en son Beykoz Belediye Başkanları tutuklandı. Sayın Cumhurbaşkanı o süreçte dedi ki çok iyi biliyorlar ki daha turpların büyükleri heybede. Sizce Sayın Cumhurbaşkanı bu cümlede ima ettiği büyük turp siz misiniz?
Dürüst olduğuna kefalet koyup seçilmesine vesile olduğumuz kişilerin daha sonra kocaman birer hırsız olduğunu anladığımızda
İBB'nin elemanları tarafından dosyaları devlete verilip Rıza Akpolat'a operasyon yapıldı Beşiktaş Belediyesi'ne. Rıza Akpolat itirafçı oldu. CHP'liler operasyon çekti.
Parti içinde konuşuluyordu. Belediye ile alakalı yaptığı usulsüzlüklerden dolayı Rıza Akpolat'ın alınacağını hepimiz biliyorduk zaten.
Usule aykırı işlemler var tabii ki. Sen parti, sen niye aldığın binanın gerçek değerini tapuya yazmıyorsun kardeşim? Ya bu CHP'lilerin de elleriyle kendi tuzağa düşürüyorlar. Bir binayı almayı bile beceremeyen partiye iktidarı teslim ederler mi ya?
Hiç kimse Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın eylemine destek vermesin. Ya Beykoz villalarına hiç girmeyeyim. Ha şu olayda da kafamı bozan olursa hepsinin ipini çekerim.
Beykoz Belediyesi'ni 4 tane CHP'li gitmiş şikayet etmişler. Bizim başkan hırsızlık, yolsuzluk yapıyor diye. CHP'nin kendinden başka düşmanı yok.
İmamoğlu'nun bütün kirli çamaşırlarını döktü. 40 sayfa itiraf yazmış. 40 sayfa.
Cumhuriyet Halk Partililer eğer arka arkaya ihbarlarda bulunmasalardı süreç buraya kadar gelmezdi.
CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı.
İddialar arasında usulsüz ihaleler, rüşvet, irtikap, nitelikli dolandırıcılık, naylon fatura kullanarak para aklama, kişisel verileri hukuka aykırı kullanma.
Ne İmamoğlu, ne kurduğu yapılanma, ne terör ilişkisi beni hiç endişelendirmedi ama 16 milyon insanın verisinin bu kadar hunharca ve illegal yollardan kopyalanarak kullanılıyor olması panikletti yani.
Bu iddiaları söyleyenler de Cumhuriyet Halk Partililer. Mesela Beykoz'da 4 itirafçının 4'ü de CHP'li.
Kurultayda bir takım para işleri döndüğü yolunda CHP'liler bunu çok konuşuyordu zaten. Sanki ilk defa duymuş gibi. Valla biz de oradaydık ama hiç görmedik. Yapmayın.
İmamoğlu'na yakınlığıyla bilinen zanlılardan Ali Nuhoğlu ise 40 milyon lirayla kaçarken yakalandı.
Muhalefet tarafı gerek diploma meselesinde gerekse yolsuzluk, hırsızlık meselesinde yargının ortaya koyduğu iddialara asla cevap vermiyorlar, veremiyor.
Sokağa mı çağırıyorsun? Sokağa çağırıyorum. Evet, sokağa çağırıyorum.
Deseler ki kardeşim belediyede hiçbir hırsızlık, yolsuzluk, usulsüzlük, haksızlık, karanlık ilişki yok. Hukuki deliller ışığında konuşup tartışmak mümkün. Ama bunları yapmıyor, yapamıyor. Çünkü hepsinin